Hey Allah'ım, delireceğim, delireceğim. Yani müstesna babamla evlenmeye nasıl cüret edebilir anlamıyorum hala.
Aslıcığım sakin ol, kendini yıpratma.
Yani gidip rencide edeceğim, kimse beni tutamayacak.
Tamam, gider rencide edersin. Sakin ol, otur birazcık yavrum.
Of müstesna, of of. Ah, müstesna.
Ben bakarım, problem yok.
Aa, ay canım sen burada mıydın?
Ah, hoş geldiniz.
Merhaba Ekrem Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz Selena Hanım.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Rahatsız etmiyorum ya.
Estağfurullah, buyurunuz.
Yani işte.
Selena teyze. <laughs> Nasılsın tatlım, merhaba. Ekrem Bey, ben size bir şey sormak için gelmiştim.
Buyurun tabii.
Kızları karne hediyesi olarak okulun düzenlediği geziye götürmek istiyorum.
Bu gerçekten çok iyi olur değil mi?
Aa, hediye olarak değil mi?
Evet, bütün masrafları ben karşılayacağım.
<laughs> Ne güzel işte, bize ne? Ayak altında dolaşmamış olurlar. Gitsinler, bırak gitsinler. <laughs>
Yani sizin için bir sakıncası yoksa kızları alabiliyorum.
Tabii tabii.
Tabii tabii.
Kızlar duydunuz, hadi hazırlanın.
Nazlıcığım.
Ben hallederim.
Ay küçücük çocuk nasıl halledecek canım? Aa.
Herhangi bir terslik olursa lütfen hemen beni arayın Selena Hanım.
Aa, tabii ki de, hiç merak etmeyin, ben hep yanlarında olacağım.
Ne güzel. Ben sizi baş başa bırakayım isterseniz. Rahat rahat sohbet edersiniz ha. Aslısı. Görüyor musun babiş neler yapıyor? Ağlama canım, ağlama. Piş, piş, piş. Uyandırdınız çocuğu.
Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz efendim. Buyurun.
Hoş bulduk. Efendim ben Özel Fitnat Koleji'nin müdüresiyim. Daha önceden rezervasyonumuz vardı da.
Tabii ben bir bakayım rezervasyonunuza.
Ay neye bakıyorsun ayol? Bütün anahtarlar arkanda asılı duruyor işte.
Burak Bey, 400 numaralı sizin. Çocuklara da üçerli odalar verdik. Öğrenci dağılımlarını da...
Tamam ben hallederim, hallettim bile. Ozancığım sen bu anahtarları al. Erkeklerle odalarınıza yerleşin.
Peki hocam.
Kıvılcımcığım sen de kızları al git hadi bakayım odalarınıza.
Yürüyün kızlar. Ozan'ın yan odasındayız.
Ha, sanırım 400 numaralı odada kalıyorsunuz değil mi Burak Bey? Ha, tesadüfe bakın ben de 401'de kalıyorum, yan yanayız. Ama isterseniz siz benim odada kalın.
Nasıl?
Yani şey diyordum, isterseniz odaları değiştirebiliriz.
Sağ olun. Biz en iyisi odalarımıza geçelim.
Yerleşelim.
Bu da olmaz. Abla ya tatile götürecek kıyafet bulamıyorum.
Evet, çünkü bizim tatilde giyecek hiçbir kıyafetimiz yok.
Of ya, bakar mısın şuna? Ozan'a rezil olacağım.
Kızlar.
Nasıl gidiyor hazırlık bakalım?
Gitmiyor Selena çünkü tatile götürecek bir kıyafetimiz yok.
Biliyorum sen yine içinizin güzelliği daha önemli diyeceksin ama.
Hayır, öyle söylemeyeceğim Leyla'cığım. Size sadece bana ait olan bir yere götüreceğim. Eminim çok beğeneceksiniz.
Nereye?
Sürpriz, gidince görürsünüz. Hadi. Ve gözler. Evet kızlar, artık gözlerinizi açabilirsiniz.
Selena, yoksa yine Ütopya'ya mı geldik?
Evet, Ütopya'dayız. Ve işte karşınızda benim gizli gardırobum.
Aa, çok güzel. Bu dolabın içinde ne var?
İşte bunlar var Nazlıcığım.
Ama burada elbise yok.
Doğru. Sen elbiseleri göremiyorsun değil mi? O zaman size ufak bir şov yapmamı ister misiniz?
Olur.
Nasıl olmuş?
Çok güzel. Harika.
Başka elbiselerin var mı?
Olmaz mı? Bende daha neler var. Bak şimdi. Tadam! Nasıl?
Süper olmuşsun Selena.
Gel bakalım. Başka görmek ister misiniz?
Evet.
O zaman sihirli gardırobumuz hazır. Nasıl?
Aa, pembe benim en sevdiğim renk.
Beğendin mi? Başka bir tane daha göstereyim mi? Bir dakika o zaman. Tadam!
Çok güzel ya. Başka bir tane daha var mı?
Sen istersin de ben giymez miyim? Sonsuz gardırop bu. İstediğimiz kadar elbise var. Tadam!
Aa, bu kıyafetle bizim okula gelebilirsin.
Evet tatlım. Kızlar, şimdi sıra sizde. Hazır mısınız? O zaman önce Selin. Gelin bakalım. Selin'cim, nasıl bir elbise giymek istersin?
Kırmızı. Selena, bu çok güzel. Çok sağ ol.
Çok güzel oldun.
Ben de istiyorum senin, lütfen.
Peki prenses, sen nasıl bir kıyafet giymek istersin?
Pembe olsun, bir de kanatları olsun.
Peki, Selena'nın gardırobu hizmetinde.
Aa, kanatlarım da var.
Çok tatlı oldun. Evet Leyla'cığım, sıra sana geldi. Sen nasıl bir kıyafet giymek istersin?
Mor fırfırlı bir şey olsun.
Peki.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel oldu.
Sen de çok güzel oldun. Ay, üçünüz de çok güzel oldunuz. Evet, artık gitmeye hazırız. El ele tutuşun. Aa, bir dakika. Önce hepimiz kıyafetlerimizi değiştirmeliyiz. Ellerinizi bırakın. Evet kızlar, artık gitmeye hazırız.
Selena, sonra yine Ütopya'ya gelelim mi?
Tamam Nazlıcığım, ama önce el ele tutuşun da tatile gidelim. Gözler.